Ben beğendim. Tam istediğim gibi küçük, samimi, sıcak.
Biraz fazla küçük değil mi? Son gördüğünüz yer daha uygundu sanki.
Yok, bize uygun burası. Zaten çok büyük bir yer aramıyoruz. Yani aileyle dostlar arasında olacak. Ha bak, kesinlikle basın istemiyorum. Bu çok önemli, tamam mı?
Hiç merak etmeyin Çınar Bey.
Gerekli önlemleri alın bununla ilgili. Evet. Beğendiğinize göre düğününüz burada olacak küçük hanım.
Karar verdiyseniz siz çıkın isterseniz. Toprak Hanım da gelinlik provasına geç kalmasın. Ben yetkililerle konuşurum.
Tamam. Çok sağ ol Azra.
Rica ederim, benim için zevk.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ olun.
Buyurun Zümrüt Hanım.
Bu bana sabah getirdiğin ilaç değil miydi? Neden yanlış getiriyorsun?
Ben hangisini bilmiyorum Zümrüt Hanım. Şermin takip ediyordu ilaçlarınızı. Ben hemen diğerlerini de getireyim efendim.
Beceriksiz.
Of.
Siz benim ailem oldunuz. Size bir şey olursa ben ne yaparım? O yüzden bu yemeği yemek zorundasınız. Eğer gerekiyorsa kaşık kaşık size ben yedireceğim. Siz iyi oluncaya kadar da bu kapının önünden ayrılmayacağım Zümrüt Hanım. Şermin.
Azra arıyor. Efendim Azra?
Çınar Bey merhaba. Size çok kötü bir haberim var. Maalesef beğendiğiniz mekan olmuyor.
Niye?
Yani inanılmaz bir şey ama kış ortasında aynı gün başka bir düğün varmış. Çok uğraştım ama mümkün değil dediler.
Niye daha önce haber vermiyorlar? Böyle saçmalık mı olur?
Ben de kızdım ama tarihin çakışacağını düşünmemişler.
E o zaman ne istiyorlarsa iki katını verelim.
Denedim, denedim ama olmadı. Evlenecek çift orada tanışmış. Anısı varmış. Düğünü de orada yapmak istiyorlarmış tabii. Sözleşmeyi de önceden yapınca.
Boş ver Çınar. Şimdi kimsenin düzenini hayalini bozmaya hakkımız yok aşkım. Boş ver.
Yani isterseniz daha önce gördüğünüz mekanı onaylayayım.
Yok sen şimdi bir şey yapma. Bizden haber bekle.
Peki.
Kısmet değilmiş, ne yapalım? Hadi sıkılma.
Düğünü bir hafta erteleyelim mi?
Ertelemeyelim.
Ama sen çok istiyordun o mekanı.
Sen benim yanımdayken benim için her yer çok güzel. Beklemenin bir manası yok. Başka yer buluruz.
Her geçen gün daha çok aşık oluyorum sana. Hiç bitmeyecek bu aşkım.
Bitmesin zaten.
Yani nasıl inat etti görecektiniz. Dümdüz bir şey seçti. Gösterdiğim gelinliklerin hiçbirini denemedi bile. Yani sizi de hayal kırıklığına uğrattım ama.
Önemli değil şekerim. Hatta çok daha iyi oldu. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bir dakika. Efendim.
Zümrüt Hanım, mekan işini hallettim. İstemedikleri mekana mecbur kaldılar.
Harikasın Azra. Ben şimdi şirkete gidiyorum. Sen de oraya gelirsin. Görüşürüz.
Tamam, görüşmek üzere.
Bay bay. Masa düzenlemeleri ve aranjmanlar tamam mı?
Hepsi ayarlanıyor Zümrüt Hanım.
Güzel.
Hazırlıklarımız tamam öyleyse.
Hayır hayatım. Daha kafamda bir sürü şey var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.